Padok T V'den herkese merhabalar. Sizlere on dört Kasım Bursa Yarış Programı için son dört ayak hakkında önde tuttuğum safkanları yorumlayacağım. Günün altıncı koşusunda kısa vade handikap yirmi dört, üç ve yukarı yaşlı İngilizler bin sekiz yüz metre kum pistte mücadele edecek. Favorim bir numaralı Gold Cash olacak ki Gold Cash kısa arasından sonra İzmir'de kısa vade sekiz mücadelede güzel bir dördüncülük elde ettiğini düşünüyorum. Yarış görüp nefes açtı. Ağır sikletine rağmen yarış gördükten sonra nefes açan Safkan yirmi günlük güzel bir dinlenme sürecinden de geliyor. İlk sıradan çarpı atacağım. En ciddi rakibinin burada grubun genç ismi üç numaralı Drowsy'nin olmasını bekliyorum. Tekrardan Murat Keçeci idaresine start alacak. Yine arasından sonra yarış gören Safkan son koşusunu kazanıp geliyor. Ben ona da bu koşuda bir çarpı atmak istiyorum. Eğer ki bu koşuda ön taraftan bir sigorta almak isterseniz dört numaralı Hanömer'in ben son çift pist yarışını ölçü almıyorum. Onur Atmacı idaresinde kendisini tanıyan pilotuyla yine etkili bir performans gösterecektir. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde handikap on altı, üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin bin iki yüz metre çim pistte mücadelesini seyredeceğiz. sekiz numaralı The Big Bang demek istiyorum ki The Big Bang dört aylık arasından sonra İzmir'de handikap on beş mücadelede güzel bir ikincilik elde etmişti ki ağır sikleti altmış iki kilo altında, e, bu dereceyi elde etmişti. Bugün elli altı buçuk kilo tekrardan kendisini tanıyan pilotu Hüseyin Şimşek idaresinde start alacak. on beş günlük güzel bir dinlenme sürecinden geliyor. sekiz numaralı Big Bang'e ilk sıradan çarpı atalım. Rakip noktasında üç numaralı Fresha'nın eksik koşması durumunda devreye girmesini bekliyorum ki son yarışları orta mesafede olan Safkan bugün etkili koştu. bin iki yüz metre mesafede start alacak. Mahsun Turan idaresinde bence en ciddi rakibi de üç numaralı Freshia olacaktır. Benim bu koşuda ikili ön plana tuttuğum isimler olacak. Günün sekizinci koşusuna geldiğimizde maiden bir mücadele, iki yaşlı İngilizleri seyredeceğiz. Çim pistte bin dört yüz metre mesafede yedi numaralı First Ross'un ben artık maiden'a veda etmesinin vaktinin geldiğini düşünüyorum. Bir hakim temsilcisi ki son yarışında güzel bir üçüncülük elde etmişti. Zaten gruba da baktığımızda maiden'ın gediklisi olan bir safkan. Onur Atmaca ile tekrardan birlikte start alacaklar. yedi numaralı First Rose artık yıl sonuna doğru da geliyoruz. Ben Maiden'dan çıkmasını bekliyorum. Eğer ki burada yedi numaralı First Rose gelmezse burası benim açımdan karışabilecek bir koşu olduğunun kanaatindeyim. Günün dokuzuncu koşusunda ise handikap on altı dört yukarı Arapların bin dört yüz metre çim pistte mücadelesini seyredeceğiz. on bir numaralı Zıpkın Osman müthiş formunu koruyor ki özellikle kapalı gözlük takısı çıktıktan sonra çok iyi performanslar sergilediğini düşünüyorum. Burada bir isme daha değineceğim. üç numaralı Yeni Sistem son yarışında hareketlendi. Tekrardan sevdiği çim piste çıkıyor. Muhakkak.